Merhabalar, Escembir'in Küçük Dünyasına hoş geldiniz. Sizlere bugün yöresel bir tarif vereceğim. Bir nevi kısıra benziyor ama kısır değil, batırık. Buyurun hep birlikte tarifimize geçelim. Kişi sayısına göre çay bardağıyla ölçerek çiğ köftelik bulgur ekliyorum geniş bir kaba. Ben 4 çay bardağı kullanacağım. 4 kişiyiz çünkü. Biz ölçüyü bu şekilde yapıyoruz. Kaç kişi ise o kadar çay bardağıyla çiğ köftelik bulgur ekliyorum. Üzerine göz kararı çok az, çok olmayacak şekilde su ekledim. Sıcak su tabii ki, kaynar su olacak. Güzelce karıştırıyorum. Su her yerine gelecek şekilde. İyice karıştırdıktan sonra üzerine domates rendesi ekleyeceğim ben. Gördüğünüz gibi böyle konserve vardı elimde. 4-5 kaşık domates rendesi de ekliyorum. Eğer böyle konserve yoksa elinizde domates de rendeleyebilirsiniz. Güzelce domates rendesini de karıştıracağım. İyice. Salçamı ekleyeceğim. Çok az acı biber salçası ekliyorum ben. Hakiki ev yapımı acı biber salçası Antep'ten gelme. O yüzden az ekledim çünkü çok acı. 2 yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. Üzerine küçük küçük doğranmış, minik doğranmış 2 orta boy soğanı da ekledim. İstediğimiz baharatları atıyoruz. Biraz reyhan ekliyorum. Pul biber de ekleyeceğim. Kimyon. Çok olmayacak şekilde de kimyon ekliyorum. Tuzunu da atacağım. Daha sonra güzelce yoğurma işlemine başlayacağım. Esas malzemesini daha eklemedim. Şu an bildiğiniz kısır gibi görünse de kısır değil, batırık olacak. Karaman'a özel bir tarif bu. Bizler çok severiz. Misafir geleceği zaman aklımıza ilk gelen şey batırık yapmak olur ve bizlere gelecek olan misafir de kesinlikle bizden batırık ister zaten. Buna emin olun. Şimdi bir su bardağı kadar kavrulmuş tahinim var. Ben tavada biraz kavurdum.
Tahinimi ekliyorum güzelce içine. Evet, özelliğini, batırık ismini, özelliğini tahinden alıyor. Tek özelliği ve en güzel özelliği içinde tahin olması. Tahini de ekledikten sonra tekrar yoğurma işlemine devam ediyorum. İyice köfte gibi olana kadar, yumuşayana kadar yoğurma işlemine devam edeceğim. Biraz fazla yoğuruyoruz. Çiğ köfte gibi lezzetli olması için. Birazcık sıvı yağ ekliyorum. Çok fazla sıvı yağ eklemiyorum. Çünkü tahin de yağlı olduğu için çok yağlı olacaktır. Gördüğünüz gibi göz kararı 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ da ekledim. Tekrar yoğuracağım. İnce kıyılmış maydanozu da ekliyorum en son. Biraz maydanoz ekledim. Tabaktakinin hepsini eklemiyorum. Çünkü soğan piyazı da yapılacak. Piyazsız asla olmaz. Mutlaka yanında olması gerekiyor. İyice kıvam alana kadar güzelce tekrar yoğuruyorum. Elimizle sıktığımız zaman eğer böyle çiğ köfte şekli gibi şekil verebiliyorsak, bakın kıvam böyle. Batırığımız olmuş demektir. Güzelce şekil veriyorum iyice. İstediğiniz şekil verebilirsiniz. Normal sıkıp da koyabilirsiniz. Ben çiğ köfte şeklini sevdiğim için o şekilde yaptım. Bazen tahinle birlikte fıstık ezmesi de ekliyorum ben içine. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim size de. Ya da acı sos da ekliyorum içine. Ya da bazen haşhaş da ekliyorum. Haşhaşlı da yapıyoruz biz. Çok güzel olur. Evet, hepsini gördüğünüz gibi güzelce sıktım. Servis tabağıma dizdim. Şimdi değişik olan kısmına geliyoruz. Sulusunu yapacağız. Kalan batırığımın içine su ekleyeceğim biraz. Güzelce karıştırıyorum. Soğuk su ekliyoruz bu arada. Tekrar yarım su bardağı kadar daha su ekliyorum.
Güzelce karıştırıyoruz. Sulu batırığımız hazır. Gördüğünüz gibi servis tabağıma alacağım. Üzerinin süsleme işlemine geçiyoruz. Minik doğranmış salatalıklarım var. Salatalıkları güzelce sulu batırın kenarlarına diziyorum. Bunun özelliği böyledir. Üzerine salatalık, minik doğranmış domates, haşlanmış lahana, minik minik doğranır lahana, soğan piyazı üzerine güzelce eklenir. Bunu ben süslemek için yapmıyorum. Özelliği budur. Bu şekilde yenir. Onun lezzetini veren bu ekstra eklediğimiz salatalık, domates, haşlanmış lahana, soğan piyazıdır. Gördüğünüz gibi küçük küçük doğranmış domatesleri de ekliyorum. Daha sonra haşlanmış lahanam var. Lahana zaten olmazsa olmazı. Marul ve lahana mutlaka olması lazım. Turşu da olabilir aslında. Turşuyla da çok güzel gidiyor. Tavsiye ederim size. Zaten serviste turşu da kullanacağım ama isterseniz küp küp minik doğranmış kornişon turşu da bu şekilde üzerine ekleyebilirsiniz. Hazırladığım soğan piyazından da ekliyorum. Gördüğünüz gibi sulu batırığım servise hazır. Sıkma batırığımın da aynı ortasına soğan piyazı ekleyeceğim. Kenarlarına domatesle süsleyeceğim. Minik doğranmış domateslerle düşürdüm araya. Onu da koyuyorum. Sıkma batırım da servise hazır. Mutlaka bir defa da olsa denemenizi tavsiye ediyorum. Seveceğinize eminim. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Oradaki küçük zil tuşuna basıp açarsanız zili yeni tariflerimden de haberdar olursunuz.
Bu arada biz annemle haşhaşlı çörek de yapmıştık. Onu videolu çekemedim maalesef. Çünkü çok yoğun bir gündü. Nasipse başka bir gün sizin için onun da tarifini videolu olarak çekeceğim inşallah. Ayrıca sizleri Instagram sayfama da beklerim. Videonun açıklama kısmında malzemeleri de yazacağım ve Instagram sayfamın adresi de var. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.